Kamp çok güzel. Evet, biz dün dahil olduk buraya ama neticede sevgili Abdullah Eskihisarlı buradaydı. Ozan Hoca buradaydı. Muğlaspor yönetiminin kalbi buradaydı. İyi duyguları, iyi istekleri buradaydı. Bütün Muğlalıların hisleri buradaydı. O yüzden bizim burada fiili olarak bulunmamızdan ziyade zaten Muğla'nın ruhu, Muğlalı'nın ruhu, Muğlaspor'un ruhu burada olduğu için her şey mükemmel. Bir şehir takımı nasıl temsil edilir? Bir şehir takımı nerelerde konaklar, nerelerde kamp yapar? Biz Muğlaspor yönetimi olarak şehrimizin marka değerini arttırmak adına bunların bedelini maddi manevi ödediğimizi düşünüyorum. Şu an için antrenman yaptığımız sahalar, konakladığımız tesisler mükemmel. Şehrimize ve takımımıza yakıştığını düşünüyorum. Bizim ikinci yarı ile ilgili düşüncelerimiz net. Biz yola çıkarken de bir tek hedefimiz vardı. Artık ikinci yarı tüm şehir bu hedefe her hafta daha çok yaklaştığımız zamanlar olacak. Biz yönetim olarak üzerimize düşenin fazlasıyla yaptığımızı düşünüyorum. Artık sıra şehirde, şehir olaya daha çok sahiplenip birlikte her hafta hedefe daha çok yaklaşacağımız zamanlarda birlikte vakit geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet, sizin de bildiğiniz üzere ilk yarıyı 6 puanla önde kapattık. Sonrasında bir 2-3 günlük bir aramız vardı ve Muğla'da toplandık. 4 günlük Muğla'daki antrenman programımızın akabinde 8 günlük kamp için Antalya'ya geldik. Bugün kampımızın 6. günündeyiz. Kampımız son derece de iyi gidiyor. Takımdaki arkadaşlarımızın performansından, birbirlerine olan inançlarından ve güvenlerinden son derecede ve çalışmalarından son derecede memnunuz. İlk Didim maçıyla ve akabindeki Burdur Makü maçıyla sahamızda ilk iki maç sahamızda olacak ve bunun avantajını kullanmak istiyoruz. Çok iyi ortamda çalışıyoruz. Bu imkanları sunan başta yönetim kurulumuza teşekkür ediyoruz. Antalya'da da havalar gayet iyi gidiyor. Hiçbir problem yok. Takımda 3 tane yeni transferimiz var. Yeni transferlerimize bize çok çabuk ayak uydurdular. Bu anlamda son derecede memnunuz. Teknik ekibimiz de son derecede memnun. Başkan Vekilimiz Haluk Beyimoğlu ve Barış Yayman'ın bize katılımıyla birlikte, basın sözcümüzün bize katılımıyla birlikte neşemiz biraz daha arttı. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Cuma günü kampımız sona eriyor. Dönüyoruz. Muğla'da 2 günlük aranın ardından Muğla'da maç haftasına gireceğiz.